Peki Aylin ve Nesrin ilişkisine dair e, neler söyleyebilirsiniz?
Yani şimdi burada spoiler e, içerir diyeceğim ama aslında bana göre e, ilk bölümden e, belli. E, yani yasaklı e, Nesrin'in yıllar önce e, küstüğü Aylin'den ilk bahsedişinden bence bu e, yasak ilişkileri e, belli. Yani orada Nesrin'in gözlerindeki e, nefret ile karışık bir e, aşk var daha ilk bölümde. E, zaten e, Zehra'nın Nesrin'e nasıl hitap edeceğini e, sorması da çok ironik ilk e, kafede buluştuklarında. Hani hangi terminoloji uyar e, diye e, soruyor. Ve dizide ilişkiyi aslında belli bir e, kalıba e, sokmuyor ama yani iki kadının eskiden dinledikleri e, büklüm büklüm e, şarkı sözlerinde olduğu gibi de e, kalpleri e, paramparça ve yaşadıkları Zehra'nın anlayamayacağı kadar tırnak içinde e, hassas.